Kardeşim, bir şey söylemek istiyor musun?
Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
<laughs> Heyecanlı mısın?
Ölmeye gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ölümden öte köy yok. Zaten gideceğimiz yer.
Şunu uzatalım.
Ölmekten korkmuyorum. Tövbe etmeden ölmek istemiyorum.
Tamam, onu uçurduğuma göre o hareket yani.
Kasko var aynen.
Kasko var var. İman kasko.
Aynen. Şehadet.
Şöyle gel bağlan.
Ya bu saatte aranır mı ya? Kim arıyor beni?
Evet Murat. Şimdi seni video çekeceğim. Evet, duygu ve düşüncelerini alalım Murat Bey.
Korkuyorum ama korkmuyorum da.
Gerek var mı? Tek başına mı?
Ölüme gidiyor gibi hissediyorum ama hissetmiyorum da.
Muhtemelen Serkan abi de yapar. Yapmazsa
Buradan <laughs> tüm Kakao Camping takipçilerine
Serkan abi. Serkan abi. Asist yapacaksın mı?
son mesajımı veriyorum.
Lan ben hastayım ya.
Arabayı bize bırakıyorsun değil mi?
Arabayı size bırakıyorum. <laughs> Anahtarımı aldılar zaten.
Anahtarını ver.
Neyse arkadaşlar.
İkiye mi çek?
<laughs> Yeter.
biri.
Oğlum ben çok heyecanlandım ya.
Bir şey yok be ya, koşacaksın gideceksin işte.
Ben de çok heyecanlıyım biliyor musun? Ayaklarım titriyor.
Abi sen heyecanlanma abi.
Bir şey diyeyim mi? Allah kolaylık versin.
İlk oluyor değil mi Murat?
Oğlum bu adamın ilk uçuşu ya tandem.
Ya boş yapma ya.
Ben sana söyleyeyim.
Abi bak vallahi sana güveniyorum ha. <laughs> Güven.
Güvenme.
Güvendim dağlara, karlar yağdı. Bunu yukarıda uzatırsın. Şimdi uzun olursa takılır ya.
Beraber mi çekiyoruz abi?
Hı. İkimiz çekeriz, iki beraber çekeriz, sıkıntı yok.
Abi gelecek mi?
Abi video çeksene kalkarken. Video çek, şey iPhone'la çekin ya.
Paraşüt tepene geldiği zaman oturuyormuş gibi olacak.
Şimdi bekle.
Hani seni oturtmaya çalışacak, oturma.
Nasıl?
Paraşüt yukarı geldiği zaman seni
Sürekli koş.
Tamam. Ha.
oturtturma şeyi gelecek. Alttan seni zorlayacak, oturma.
Tamam.
Arkandaki pilot o sana otur diyene kadar oturma.
Tamam.
Buradan ayakların yerden kesilse bile hep böyle vücut ağırlığının önünde olsun.
Tamam.
Koşar pozisyonunda kal yani. Hep de koş.
Ben seni
Durma.
Tamam.
oturtacağım zaten.
Tamam.
Tekmeyi koyar sana. <laughs>
Şu an sıfır.
Rüzgar bitti ya. Bitti.
Şu an sıfır.
Lan ne güzel esiyordu, rüzgar durdu ya.
Cenabetlik var bunda.
Oğlum bir şey diyeceğim ya.
Ciddi misin? Sök abi sök.
Olabilir. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Ne demek bilmiyorum oğlum.
Bilmiyorum, emin değilim. Gece bir şeyler gördüm ama.
<laughs>
<laughs> Ay oğlum. Dur şehadet getireyim.
Heyecan yok. Oğlum ilk defa mı uçuyorsun sen?
Evet.
Ciddi misin?
Vallahi ilk. O yüzden.
Bir yandan
Geçmiş olsun.
Sen ilk de korkmadın mı?
Hayır. Ben Mert'le uçtum oğlum bir de.
Nasıl korkmadın? Mert kim?
Mert Özdek var ya.
Tamam, o da profesyonel değil mi sonuçta?
Bir koydum oruk sipkari.
Bak elim titremeye başladı.
Geliyor ama.
Bir ufak var ya.
Oğlum titreşimin bana geliyor lan.
<laughs> O değil abi, deprem oluyor.
Korkma. Hadi. <laughs> Korkma.
Murat bir çek bakalım.
Hadi çek bakalım.
Koş, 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 koş.
Evet, şimdi.
Ha, koş koş koş.
Oğlum koşamıyorum ki.
Koş.
Ben seni tutacağım. Şimdi şuradan çıkalım. İyi misin?
İyiyim iyiyim. <laughs>
Bak kol uzuyor daha uzatabilirsin. İki kademe. Alttan. Heh, onu aç uzat. Bir de en öndeki uzuyor.
Şu an iyi bence.
Tamam.
Açayım mı ki?
Sen bilirsin, sana kalmış. Ben pek bilmiyorum biliyor musun?
Ha.
Kamerayı daha yeni aldım. Pek beceremiyorum.
Ses almıyor değil mi abi? Alıyor mu?
Rüzgar sesi almıyor da bizim sesi net alıyor.
Aa çok iyi.
İniş alanı bak orası.
Buradan tüm beni sevenlere, sevmeyenlere sesleniyorum. Hayatımda yaşadığım en büyük heyecan.
Hayriye abla nasıl açayım Hayriye abla?
<laughs> Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Müthiş bir heyecan.
Yalnız çok sallıyor. Sağa, sola, yukarı, aşağı istediğin yere çevir kamerayı, düz tutma.
Şu an ekran kapalı ya, çekiyor değil mi?
Çekiyor çekiyor. Ekranı koruma amaçlı şey.
Ha. Uçuyoruz.
Bakmaca dediğimiz yer bak burası.
Ha, aynen orayı biliyorum ya. Yine bir şey var orada.
Ha, şu an orada. Sen şu an rahat rahat oturuyorsun değil mi?
Ben rahatım şu an ya.
Öne falan sakin değilsin.
Yo, evet.
Rahatsın. Tamam.
Bursa İnegöl Kocakonak köyündeyiz. Kocakonak köyünden iniş yapıyoruz. Kurşunlu'ya doğru. Bu mesajı <laughs>
Gamzelerle irtibat halinde misiniz?
Gamzelerle irtibat halindeyim der. Şu an mı?
Şu an değil, şu an değil. Şu an telefonu falan çıkarmaya çalışma.
Ha. Yok, ben gruptayım ya zaten 3 senedir 4 senedir.
Ha sen gruptasın, tamam.
Aha.
Yok, görüntüleri Gamze'ye açacağım, Gamze'den alırsın.
Ha tamam.
Ben telefonu değiştirdim. Görüntüleri şey yapamıyorum. Hafıza kartını vereceğim ona.
Ha.
O ayarlasın.
Kapoa Camping sayesinde bu heyecanı yaşıyorum. Buradan tüm Kapoa Camping severlere selam gönderiyorum. Kendinize dikkat edin. Ben edemiyorum. Ama hocam emin ellerdeyim değil mi?
Evet.
Tamam.
Ya tatlı tatlı süzülüyoruz işte. Var mı bir sıkıntı?
<laughs> Yok. Ben şu an çok iyi hissediyorum. İyiyim iyiyim.
Bunlar termik hep.
Ne ya?
Termik termik.
Ne oluyor yani?
Bizi sallıyor, yukarı kaldırıyor.
Ha.
Kaldırıcı kuvvet.
Kaç defa uçuş yapmışsın? Kaç defa uçuş yapmışsındır toplam?
Ha?
Ha.